Herkese merhaba, ben Ata Kurumsal Danışmanlık'tan Ece. Yabancı uyrukluların ülkemizde bulunabilmek için belirli izinleri alması gerektiğini hepimiz biliyoruz. İkamet izni aldınız, ikamet izniniz iptal edildi. İptal sebepleri nelerdir? Bu durumda ne yapacaksınız? Bu çok büyük bir sorun mudur? Bu soruların cevabını vereceğiz. Yeri gelmişken tekrar tekrar ve tekrar hatırlatalım. Yasal olmayan yollardan burada bulunmanız veya süresi biten izinlerinizi uzatmamanız durumlarında Türkiye ile vedalaşabilecek kadar büyük sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Aynı şekilde red cevabı alan başvurularınız veya iptal edilen izinleriniz de size aynı sorunları doğurabilir. Bu yüzden izin alın, izin almayanları uyarın, hatta bakanlığa şikayet edin. Daha önceki videolarımızda altı farklı ikamet izni çeşidi olduğundan bahsetmiştik. İkamet izni iptal sebepleri ikamet izninin türüne göre değişiklik gösteriyor. Hangi ikamet izni hangi sebeple iptal edilir? Kısaca örneklerle bunlardan bahsedelim. Kısa dönem ikamet izni alan yabancının oturma izni için aranan bir veya birkaç şartı yerine getirmemesi, hakkında sınır dışı etme kararı veya ülkeye giriş yasağının bulunması veya yurt dışında kalış süresini ihlal etmesi durumları en popüler iptal sebeplerinden bazıları. Ayrıca ikamet izninin veriliş amacı dışında kullanıldığını tespit edilmesi de aynı şekilde iptal sebebi olarak sayılıyor. Yani ticari iş veya bağlantı kurma amacıyla buraya geldiyseniz bu amacınızı nihayete kavuşturmakla yükümlüsünüz. Aile ikamet izninde aranan şartların yerine getirilmemesi veya ortadan kalkması, hakkında sınır dışı etme kararı veya ülkeye giriş yasağının bulunması ve aynı şekilde amacı dışında kullanıldığını tespit edilmesi de iptal sebeplerindendir. Öğrenci ikamet izninin iptali için de hemen hemen benzer kurallar geçerli. Gerekli olan şartların bazılarının karşılanmaması, yabancının hakkında sınır dışı etme kararı veya ülkeye giriş yasağının bulunması ya da oturma izninin amacı dışında kullanılması iptal sebeplerindendir. Ayrıca yabancının öğrenimini sürdüremeyeceğinin kanıtlanmış olması da yabancının ikamet izninin iptal edilmesi için çok önemli bir sebep olarak görülüyor. Uzun dönem ikamet izni alan bir yabancının kamu düzenini ve kamu güvenliğini bozacak bir tehdit oluşturması ikamet izninin iptal edilmesine sebep olur. Ayrıca yabancı sağlık, eğitim veya ülkesinde zorunlu bir kamu hizmeti gibi çok önemli bir sebebi olmamasına rağmen bir yıldan fazla süreyle Türkiye'den çıkış yaparsa ikamet izni iptal edilir. İptal sebeplerinden bahsettik. Herhangi bir sebeple ikamet izniniz iptal edildiğinde ne olacak? Açık konuşmak gerekirse bu hayli sıkıntılı bir durum. Çünkü Göç İdaresi Genel Müdürlüğü Aynı ikamet izni türüne başvuru yapabilmeniz için en az altı aylık bir süreyle beklemeniz gerektiğini size söyleyecektir. O yüzden bir yabancılar hukuku avukatıyla görüşerek iptal edilme sebebini de göz önünde bulundurarak bir çözüm yolu aramanız gerekiyor. Eğer bu işte bir yanlış anlaşılma var, ben doğrusunu ispatlayabilirim diyorsanız valilikten ikamet izni iptalinin tebliğ yapıldıktan sonra bu kararın kaldırılmasına dair yetkili mercilere başvuruda bulunabilirsiniz. Zaten size veya yasal temsilcinize gönderilmiş olan tebligatta bu karara nasıl itiraz edebileceğiniz, kaç gün içerisinde itiraz etmeniz gerektiği ve bu süreçteki diğer yasal hak ve yükümlülükleriniz detaylı bir şekilde anlatılmış durumda. Oturma izni ile ilgili aklınıza takılan bütün sorular için buradayız. Prosedürler gözünüzü korkutmasın. Ata Kurumsal Danışmanlık her zaman yanınızda. Bilgilendirici videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.